Sevgili Cüneyt'imizi ebediyete uğurluyoruz. Sene bin dokuz yüz altmış üç. Sevgili Cüneyt'le birlikte sinemaya girişimizin yılı. elli dokuz yıl geçti. Olağanüstü bir insandı. Her rolün üstesinden gelebilecek kabiliyete haizdi. Emsalsizdi. Çok çalışkandı, çok azimliydi. Zamanın akışı içinde Medrano sirki vardı. Belki hatırlayanlar olabilir aramızda. Dolmabahçe'de çadırında haftalarca eğitim aldı. Her türlü rolün üstesinden başarıyla gelebilmiş çok büyük bir sanatçıdır. Vaktinizi fazla almak istemiyorum ama dünya çerçevesi içinde değerlendirme yapmak istiyorum. Amerikan sinemasında zamanında western, cowboy filmleri vardı. John Wayne, Gary Cooper, Randolph Scott. Aramızda onları hatırlayanlar vardır. Alan Ladd. Çok iyi at binerlerdi, çok iyi silah kullanırlardı. Ama Cüneyt gibi melekelere sahip değillerdi. Kıta Avrupa'sına geçtiğimiz zaman bildiğiniz James Bond filmlerini hatırlıyorum. Sean Connery, Roger Moore ve diğerleri. Müthiş filmlerdi. Ama Cüneyt'teki kabiliyet, önsezi ve yaratıcılık onlarda yoktu. Kıta Avrupa'sında Fransa'ya geçtiğimiz zaman hepimizin sevdiği, takdir ettiği Alain Delon, Maurice Ronet, Jean Marais, Jean-Claude Brialy, Louis Jourdan gibi sanatçıları hatırlıyorum. Hatırlıyorsunuz. Hepsi çok başarılıydı. Ama Cüneyt'teki melekeler onlarda tam manasıyla gelişmedi. İtalyan sinemasında da son olarak Marcello Mastroianni'yi hatırlıyorum, anımsıyorum. Ramon Novarro, Rossano Brazzi, hepsi mükemmel birer aktör idiler. Ama Cüneyt'teki biraz önce filmlerde de, kolajda da izlediğimiz gibi o melekelere, o emsalsiz enerjiye sahip değildiler. Ben adeta bedenimden bir parça kopmuş gibi hissediyorum kendimi. Olağanüstü bir insandı, emsalsizdi. Tabii zaman akıyor, tarih her gün değişiyor. Ama tarihin yapraklarında Cüneyt Arkın ismi altın harflerle yazılacaktır. Aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum.